Çek. Şerefsiz. Tosun Paşa. Sen beni mi özledin lan? Bana o kadar çok düşkün ki bu. İş ol iş. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Tosunum benim, tosun. Herkese merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler. Yine kar yağışları devam ediyor. Nisan ayı bereketli geçiyor. Doçka Reis günden güne karizmatiklik yükseliyor. Doçka hakkında çok verme deniliyor ama arkadaşlar artık söz verilmiştir. Doçka'yı alacak olan abimiz de Doçka'ya bayağı hayran, bayağı seviyor. Bu saatten sonra artık sözden dönemeyiz. Şimdi Azat Reis'i içeri koyacağız. Paçayı ve pitonu açacağız. Reis. Şişek. Tosun. Şu tasmaların aslında çıkaralım. Ama böyle geçsin. Şu paçanın oğlu gerçekten artık baya baya. Gel lan buraya. Gel bakayım buraya. Gel lan buraya. Baya baya güzelleşmeye başladı. Bak bak babasının hareketleri bak. Gerçekten yakışıklı. Kulaklar da sanki yavaş yavaş böyle oturuyormuş gibi. Sadece kulakları diktiği zaman. Gel Bor. Gel dışarı. Kulakları diktiği zaman şöyle açtığı zaman kulaklar kötü görünüyor ama böyle şimdi antikanın kulaklar kesildiğinde bir kulakla diğer kulak arasında çok fark vardır. Mesela bir kulak böyle çok derindi, diğeri uzundu. Antika büyüdükçe kulakları topladı. Artık belli bile olmuyor arkadaşlar. Yani böyle ellediğiniz zaman anlayabiliyorsunuz. Arabayı çalıştırayım. Yukarı yerine alalım. Bakın antikanın kulaklarına. Görüyor musunuz? Şu kulağa bak ne kadar çok derin kesildi. Gel bakayım antika. Bakın. Çok sıfır. Bakın bu kulağa bakın. Kulak ele geliyor. Ne oldu, ne oldu? Nazlı nazlı. Fıştık bu fıştık. O kadar çok istekliyim ki pitona. Şöyle 10 numara bir dişi bulup ooo gezmeye başlamışlar. <laughs> Ulan! Erkek olan bu. Çok değişik yavrular bunlar. Bilmiyorum. Efsane çıkabilirler. Geç bakayım içeri lan. Geç geç geç, bak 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 geziyorlar bak. O kadar çok istekliyim ki pitona şöyle piton gibi harika bir dişi bulup eşleştirip yavrularını almayı. Dün gece rüyama girdi.
Yolda gidiyorum, bir köpek görüyorum. Arabayı yolun ortasında bırakıyorum otobanda. Gidiyorum köpeği alıyorum ama köpek o kadar şahane ki arkadaşlar. Piton kadar bir dişi. Bir heyecan basıyor, bir şeyler bir şeyler. Sonra bir baktım rüyaymış. İnşallah pitona güzel dişi bulacağız. Şimdi Firmino'yu verdiğim arkadaş İbrahim Baki Yaldız. Onun kanalına bakabilirsiniz. Firmino ile ilgili planlarımız var. Firmino Yıldız'dan biraz daha kalın. Bir de güzel yavru veriyor. Azap'la eşleştirmiştik. Tam Azap'a benzer. Yani babayı veren dişi çok kıymetlidir. Tam Azap'a benzer bir yavrusu var. İnşallah nasip olursa Piton Firmino gerçekten harika olacak. Lavoşki, yine geziyorsun kendi kendine. Karnın doyduğuna göre kapının önünde beklemiyorsun. Lavoşki, yakında gideceğim, et getireceğim size. Tamam mı? Et alacağım, getireceğim. Sen en güzelini de sana vereceğim. Hayvanlar o mezbane etlerini gerçekten bayılarak yiyorlar. Zavoşki'yi de getireceğim. En güzelini vereceğim. Ya memelik veririm ya da neydi o? Danalık. Danalık şey galiba. Yani dananın muhafaza olduğu et parçası. Azap özellikle çok seviyor. Arada da çıktım mı da köpeklere getirip bol bol yediriyoruz. Arkadaşlar Şirin hakkında kalmasını öneriyorsunuz. Evet, gerçekten Paça'ya çok benziyor ve güzel bir köpek. Şimdi arkadaşıma söz verdim. Yani Boğar'la Şirin'i göndereceğim diye. Lady'yi aslında gönderebilirim. Şirin bizde kalabilir. Lady de buraya gelme sebeplerinden birisi tavuklara saldırıyormuş diye. Benim göndereceğim yerde arkadaşımın babasının yeri tavuk besliyor orada. 50-60 tane tavuğu var. O yüzden Lady'yi göndermemeyi düşünüyorum. Hani tavuklara saldırır, şey yapar. Ama eğitilebilir, alıştırılabilir. Yani bizim Azap da köpek yani normal tavuklara saldırıyordu. Ama alıştırdık. 3-5 kızdık mızdık. Tavuklara saldırmayı bıraktı. Olmazsa arkadaşla görüşürüm. Lady, Şirin bizde kalır. Lady ile Boğar'ı göndeririz. Bunu bir konuşmak lazım. Yani eğitilebilir. Tavuklara saldırma konusunda eğitilebilir.
Yani Şirin'in kalmasını çok söylüyorsunuz. Yorumlara ben hepsini görüyorum. Şirin gerçekten faça tipinde sarı. Şirin en küçükleriydi. En cılızları oydu. Hatta şey diyordum ben, büyük ihtimal yaşamaz, ölür diyordum. Ama façaya benzerlik konusunda en iyi Şirin çıktı. Bir de Şirin biraz daha cesaretli diğerlerine göre. Bu aramızda yakışıklılar yakışıklısı. Piton neredesin bu oğlum? Gel, gel, gel. Paçayı açtım, paça piyasada yok. Gel, Zao. Gel oğlum bak. Dönüyor bakıyor gidiyor bak. Zao. Nereden nereye? Piton'un psikolojisi değişti. O ilk aldığım zamanlar piton böyle sert, gergin duruyordu. Gezmeler, koşmalar, oynamalar. Hep diyorum arkadaşlar, bir köpek gezmek mi daha çok ister, yemek mi? Tabii yemek ister ama en çok gezmek ister. Normalde video çekerken uçak modunu alıyorum. Arama geliyor, video bozuluyor. Uçak modunu almayı unutmuşum. Köpek yemek mi ister, gezmek mi ister derseniz en çok gezmek ister. Yani insanlar kuş besliyor evlerinde, muhabbet kuşu besliyor. Mesela bir ömrünü kafeste geçiriyor. Çok acı bir durum aslında. Yani o hayvanı aslında severek ona kötülük yapmış oluyoruz. Bir kuşun düşünsenize ömrü boyunca küçücük bir kafeste oradan oraya, oradan oraya iki kanat çırparak geçirdiğini maalesef. O yüzden ben kuş beslemiyorum. Ya. Piton da taktı peşine. Bizim Paça Reis piyasada yok. İyi anlaşıyorlar. Ara ara gidip dikleniyor piton ama yani iyi araları.
Aldılar başlarını gittiler. İlk defa görüyorum böyle. Piton öyle gitti. Paça ortalıkta yok. Gözlüğü takmadım, gözlerinden yaş akıyor. Hadi gel, gel. Piton kayıp. Yok. Şu paça galiba. Uzaktan göremiyorum. Ha gel, gel, gel. Geçen gün de anlattığım gibi şimdi giderler ileride bir yerde boğuşurlar. Gözümün önünde olsunlar daha iyi. Bu arama bak be. Kuyruk saracak arkadaşlar. Daha o kuyruk daha dönecek. Azat da öyleydi. Kuyruğu boğar gibiydi aynı. Büyüdükçe tam çevirmeye başladı artık böyle. Tam oturdu. Paçanın damarı güzel. Yıldızlı olan yavrularını gerçekten heyecanla bekliyorum. Maalesef dumandan randıman alamıyoruz arkadaşlar. Yani duman alımdan randıman alamıyoruz. Ha geliyor bakın. Çok efsane bir kangal. İriliği, salı, suratı. Bir türlü randıman alamadık. Görüyor musunuz Şirin'i? Şirin fena. Boğar güzel olacak gerçekten. Muhammed kardeşime hayırlı uğurlu olsun. Tüyleri kadar ömürleri olsun. Eşek eşek. Eşek eşek. Evet, pitonun çıngırakları geliyor. Sesler ama göremiyorum. Aha araba geldi. Vay be. Kış bitti. Arabalar geliyor gidiyor artık. Bizim köye mi gidiyor acaba? Büyük ihtimal yukarı gidecek. Hadi gel. Oo paça orada mıydın lan? Gelin bakalım. Evet yukarı gidiyor. Yukarıdaki köylere.
Pitonla Faça iyi kanka olacaklar. Pitonla Faça kanka olurlarsa Azat'ın vay haline. Şimdi ikisi de yani Piton yeni geldi ama Faça'nın biraz daha tabii fazla ama birlik olabilirler. Beraber olabilirler. Kulağın geçti mi? Tamam geçmiş geçmiş. Tosunum benim. Bak ne güzel dağlarda geziyorsun. Evet, köyün içine geldik. Façayla Piton krallar gibi geziyor. Piton aşağıda, Faça yukarıda. Hatta demin gördüğünüz yanıma geldiler. Çok iyi bir şekilde alışıyorlar. Bence bu artık Faça Piton beraberliği başlıyor. Azat Reis bundan sonra dikkat etsin. Birbirlerine destek olurlarsa Faça ve Piton güzel görüntülere sahip köpekler. Gezmelerde gayet güzel görünüyorlar. Vay benim Toşkama bak be. Ulan bir dur da şöyle bir heybetine, güzelliğine bakalım. Dur oğlum dur. <laughs> Dur bakayım, dur bakayım. Bak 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 Doşkama bak bak. Çok yakışıklı olacaksın Doşka. Şimdi size İnci'yi göstereceğim.
İnşallah benim
Beyaz kızıma. Düzeldi. Durumu iyi. Ayağı da düzeliyor. Yani İnci ayağından dolayı kaderi kötü bir köpekti. Öyle kalmasına izin vermedik. Çok güzel bir şekilde ayağı tedavi edildi. Bakın ne güzel basıyor. Ayak önceden artık böyle kurumuştu. Yukarı çekmişti. Vitamin takviyesi bol bol. Alçı. İnci'nin durumu güzel. Hastaydı. Yani geçen de dediğim gibi yani ölecek diye üzülüyordum. İnci gayet toparladı. Sabah geliyor. Eğiliyor, kalkıyor, zıplıyor, havlıyor, oynuyor benimle. Vitamin takviyesine devam. O söylediğim, bahsettiğim ilacı İnci'de kullandım. İşe yaradı gibi oldu ama diğerlerinde maalesef o performansı alamadık. Ama İnci'yi toparladı. O mu toparladı ya da İnci zaten toparlanacak mıydı? İncimiz çok şükür 41 kere maşallah. Gayet iyi. Uğraşma Zalo'yla. Zalo Reis, niye uğraşıyor seninle? Ne istiyor senden? Sen akıllı bir köpeksin. Senden ne istiyorlar oğlum? He? Tüylerini kabartıyorsun, sinirleniyorsun. Zaloşki. Maça yapma oğlum benim, yapma. Şişek seni. Zaloşki'me dokunma.
Yıldızıma bak, yıldızıma maşallah. Paçayla çok efsane olacaklar. O günleri iple çekiyorum. Bahsettiğim gibi dumandan alamıyoruz o randımanı. Yıldız gibi dişi de bulmak kolay kolay değil. Yani öyle çok o klaslıkta, o böyle fizikte yıldızla paça yavruları harika olacaklar. Zımba gibi köpekler olacaklar. Belki önümüzdeki zamanlarda yıldız piton da deneyebiliriz ama hani her zaman dediğim gibi kangal kangalla. Pitona şöyle inşallah denk gelirse mermi gibi bir köpeğimiz, dişimiz, piton reise de çekeriz. Piton reisin de mermi gibi yavrularını görürüz. Yani pitonun aslında daha ne kadar mermi olabilir bilmiyorum. Piton 10 numara bir köpek. Ama tabii piton 10 numara diye her dişiye çekmeyeceğiz. Pitona gene güzel dişler bulacağız. Kaliteyi her zaman arttıracağız. Her zaman daha ileriye. Yani pitonun yavrularını gördünüz, bir video çekmiştim. Gayet güzel. O büyük ihtimal pitonun eşleştiği dişi biraz daha kalın, büyük kafalı bir köpekti. Pitonun da inşallah böyle 85 santim yıldız gibi bir dişi bulabilirsek ya da <laughs> rüyamda gördüğüm o dişiden bulabilirsek piton için de hayırlı olacak. Pitonun da çok güzel yavrularını alacağız. Gezdi geldi. İçeriye gitmek istiyor. Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Yorulmuşsun bak gezmekten. Bak. Hadi gel oğlum benim. Şık oğlum. Gel hadi hadi piton. Bak bak bak. Bak üçkağıtçıya bak bak. Hadi yürü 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 yürü. Öyle bir inatçısın, gelmeyince de gelmiyorsun ha. Ayaklara bakın maşallah. Piton. Lan dur lan. Hadi içeri. Bu kadar gezme yeter reis. Hadi bakalım. Gel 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 bak bak. Başka köpek olsa iki çektim mi geliyor. Ha, bak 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 gördünüz mü? Canı şuradan tüyden tuttum çektim. Canı yandı. Normalde bana alıştığını buradan anladım şimdi. Normalde hır yapardı. Şimdi böyle yaptı. Yaptı. Artık bana karşı gelemiyor. Piton Paşa bana artık karşı gelmiyor. Şey o iş. Sevdim seni Piton. Oh. Gördüğünüz gibi Paçayla çok güzel bir şekilde geziyorlar. Bu ekibi devam edebiliriz. Paça Piton gezileri. Azat Zalım Azat gezileri. Bu şekilde devam edebiliriz. Doçka'yı da katarız araya.
Bir tane daha antibiyotik yapayım diye düşünüyorum. Şöyle az cc, fazla değil. Başka ise paçaya iyi gelebilir. Boğarım herif oldu, herif. Yani hayırlı uğurlu olsun, tüy kadar ömrü olsun. Ama böyle bazen boğar acaba o arkadaşıma rica etsem boğar kalsa mı diye düşünüyorum ama dediğim gibi söz sözdür. Gideceği yerde iyi. Fazla böyle sürekli o kalsın bu kalsın olduğumuz sayı çok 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 fazlalaşmaya başlıyor. O yüzden eşimize, dostumuza, isteyenlere, sahiplenmek isteyenlere doğan yavruları vereceğiz. Geçen söylediğim şey çok beğenilmiş. Aslında 10 köpek. 3 erkek, 7 dişi. Mesela Azap, Faça, Piton. Pitona 2 dişi, Façaya 2 dişi, Azap'a 2 dişi. Ama işte ayrılamıyoruz. Yani bunu çok samimi şekilde söylüyorum arkadaşlar. Ayrılamıyorum yani köpeklerimden. Yani şurada Zeyna'dan tutun Fıstığa kadar. Doçka'ya gidecek mesela, ona üzülüyorum. İşte bir yandan işte bu şekilde duygusal, ya duygusallık demeyelim aslında bunu da. Yani seviyoruz yani. Duygusallık da diyelim. Bir yandan yük oluyor yani. Yani yük kelimesini kullanmak istemiyorum. Onların hepsini tek tek seviyorum ama bakım zorlaşıyor. Aa, bu fıstık. Fıstığı vereceğim diye düşündüğüm zaman çok canım sıkılıyor. Çok moralim bozuluyor. Fıstık. Ne oldu senin bugün cinlerin perilerin yok herhalde. He? Durgunsun. Fıstık fıstık. <laughs> Fındık. Bu ne fıstık bu fıstık. Fıstık. Cinli cinli. Cındık cındık. <laughs> Fıstık benim. Hadi piton içeri. Şu pitonun ipini alalım. İple götürelim. Tasmadan çekince gelmiyor. Reis. Şu tipe bak ya. Şunun tipe bir bak ya. Maşallah benim oğlum. Nazar değecek en sonunda. Tosunum benim. Tarih kokuyor, tarih. Şeyde Tarık Akan'ın bir filmi var. Orada bir köpek var. Paça Reis de.
Hadi oğlum gel.
Aynı. Kaçma. Gel.
Ah, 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 piton. Aferin benim oğluma. Aferin benim tosunuma. İşte böyle akıllı çocuk olduğun zaman Şirin Baba'yı görebilirsin. Gel. Bak nasıl geliyor şimdi. Gel oğlum. İşte böyle arkadaşlar. Paçayla pitonu ölümüne kanka yapacağız. Onları beraber gezdireceğiz. Azat Reis. Azat Reis ikili grup yapacağız. Böyle onları gezdireceğiz. Paşam benim. Gurca gitti mi yavruların yanına? Heh. Oy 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 şunlara bak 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 bak. Bak büyümüşler de kapılara bacalara gelmeye başladılar. Piton yoruyorsun lan beni. Şöyle eşek. Çıngıraklı piton. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi paça ve piton güzel güzel geziyorlar. Sorun problem yok. Birbirlerine alışıyorlar. Herkese hayırlı günler. Selamlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.